İnsan bir döngüden nasıl kurtulur, bir rutinden? Konservatuar sınavına on bir defa girdin.
Girdim, on ikincide kazandım.
on bir defa reddedildin bir anlamda ve on ikincide kazandın ve çok da şahane bir oyuncusun. Nefis bir örnek bu. Yani oyuncu olmak için içinde ateş yanan kim varsa şu anda gözünü kulağını dört açsın seni dinlerken. Dinliyoruz.
Ben duyuyorum yani. Diyorlar ki en kötü bundan bir şey olmazsa diyorlar. Büroya oturur.
Gider oturur.
Hatta babam diyor ki ben meslek lisesinde çalışıyorum. Bu çok parlak bir şeye benzemiyor. Bunu benim liseye verin ki meslek lisesine <laughs> zaten büroyu işletebilecek <laughs> belgesi de olsun. Tam o ara Öner Erkan'la beraber Konak Belediyesi Tiyatrosu'na gidiyoruz. Orada sahneye çıkmaya başlıyoruz küçük küçük böyle. Sonra herkes sınavlara girdi. Ana, herkes bir kazandı. Bir tek ben kazanamadım koca kursta. Sonra annemle babamı mutfakta konuşurken duydum. Annem diyor ki babama bizim ailede geri zekalı yok diyor. Babam diyor ki bizde de diyor bunu kime çekmiş diyor falan. Ha, ben bir utandım mı? Sonra abi ben bir daha çok çalıştım tabii. Onlar da şuna yordular. Biz dershaneyi değiştirdik, Mert yüz kırk altı aldı.
Ah canım, ah canım, ah canım.
Dershaneden halbuki. Sonra abi işte sırtımda çanta. Hacettepe'nin birinci aşaması, Mimar Sinan'ın ikinci aşamasıyla çakışırım. Eskişehir'in mülakatı, İzmir dokuz Eylül'e çakışırım.
Hepsine gittin geldin değil mi?
Hepsine gittim tabii.